Şeytanın çok dakik oyunları var. Şeytanın çok sinsi oyunları var. Allah'a ulaşmamıza engel olmak için elinden gelen her şeyi yapar. Herkesi farklı bir şekilde ilahi yoldan saptırmaya çalışır. Kimisini makam ile, kimisini para ile, kimisini şöhret ile, kimisini sevgi ile, kimisini dünyaya bağlılığıyla bir şekilde herkesin bir oyunu ve bir hilesi var. Allahu Teala bizi çok seviyor. Biz de Allahu Teala'yı çok seviyoruz. Allahu Teala hepimizin cennete gitmesini istiyor. Biz de cennete gitmek istiyoruz. Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın asıl hedefi bizleri Allah'a kavuşturmaktı. Kur'an-ı Kerim'in asıl hedefi bizi Allahu Teala'ya kavuşturmaktı. Peygamber Efendimiz Allah'ın salatü ve selamı ona ve Ehl-i Beyt'in üzerine olsun. Asıl hedefi bizi Allah'a kavuşturmaktı. Biz Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz. Genelde birçoğumuzun dikkat etmediği konulardan birisi gaflet konusudur. Ve bizim de hatırlatılmaya ihtiyacımız var. Allah ölen müçtehitlerimizin ruhlarını şad etsin. Yaşayan müçtehitlerimize uzun ömürler versin. Allah-u Teala onlara bizim başımızdan eksik etmesin. Müçtehitlerimizden bazıları müçtehit olduktan sonra haftanın belli günlerinde hatipleri görevlendirirlerdi. Bunlar minbere çıkardı ve o müçtehidi uyarırdı. Sen çocuk değil miydin? Allahu Teala seni büyüttü. Sen cahil değil miydin? Allahu Teala sana ilim verdi. Ve sen hiçbir şeyden Allahu Teala sana bu makamı verdi, bu ünvanı verdi. Bugün müçtehit olmuşsun, kendinden gaflet etme. Allah'tan gaflet etme. Nereden geldiğini hatırla ve nereye gideceğini de unutma. Yani o yüce insanların tezekküre, hatırlatılmaya ihtiyacı varsa bizim gibi aciz kulların hayli hayli hatırlatılmaya, uyarılmaya ihtiyacımız var. Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın buyrukları, hadisleri, Allah-u Teala'nın ayetleri bizi o gaflet uykusundan uyandırır. Şeytanın bizi aldattığı konulardan birisi de gafletti. Nedir bizim aldandığımız konu biliyor musunuz? Biz uyuyoruz, uyanıyoruz, sanki dünü hiç yaşamamışız gibi, sanki dün hiç olmamış gibi zannediyoruz. Sanki dün yaptıklarımızın hesabını vermeyeceğiz gibi yaşıyoruz. Bu şeytanın bize vesvesesidir. Geçmişte yaptığımız amellerin hepsinin hesabını vereceğiz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor, her insanın boynuna amel defterini asacağız ve orada yapmış olduğu günahları, hataları ve iyilikleri oraya yazacağız. Yani bizim yaptığımız ameller bizimle birlikte ebedi hayatımızla beraber hareket edecek. Yani biz amellerimizin esiriyiz ama esir değilmişiz gibi düşünüyoruz.
Dün gıybet ettik, dün hata yaptık, dün günah işledik, sanki hiç yapmamışız ve hiçbir zamanda bunun hesabı bizden sorulmayacakmış gibi yaşıyoruz. Ama öyle değil. Kim zerre kadar iyilik yaparsa karşılığını görecek. Kim zerre kadar kötülük yaparsa karşılığını görecek. Biz bu dünyaya kilitlenmişiz. Bu dünyada ebedi kalacağımızı zannediyoruz. Ayetullah Behçet, Allah ruhunu şad etsin, buyuruyor ki bizden önce o kadar insanlar yaşadı ki birçoğundan belki bizim haberimiz yoktur. 124 bin peygamber geldi. Biz bunların birçoğunu bilmiyoruz. Ama 124 bin peygamberin ümmeti olduğu, cemaati olduğu bunların birçoğundan haberdar değiliz. Bu dünyaya şeytan bizi kilitliyor. Bu dünyada kalacağımızı zannediyor. Amellerimiz sanki hiç olmamış gibi zannediyoruz. Ama öyle değil. Biz gaflet ediyoruz, kendimizi çok iyi mümin zannediyoruz. Şeytan bizi öyle zannettiriyor. Biz bu dünyada uzun bir yolculuğun küçük bir parçasında yaşıyoruz. Hazreti İsa Aleyhisselam'a sordular, bu dünyanın yaşantısı nasıldır? Buyurdu ki uzun bir yolculuğa çıkmış bir insanın bir ağaç altında onun gölgesinde kısa bir süre dinlenmesi gibidir. Yani biz ebedi bir yolculuğun yolcularıyız. Ve bu ebedi yolculuğumuzda bizim arkadaşımız, yoldaşımız, amellerimizdir. Asacaklar o amel defterine yaptığımız amelleri, hepsi yazılıdır ve biz gidip o amellerin cevabını vereceğiz.